Merhaba, ben Erkan Hocanız. Bugün yine doğrusal denklemlerden LGS'de çıkmaya aday bir soruyla birlikteyiz. Evet, içindeki su düzenli olarak kullanılan bir su deposuna aynı zamanda düzenli olarak da su doldurulmaktadır diyor. Bak, zaten grafiğe dikkat edersen depoya doldurulan su miktarı var. Buradaki ipucunu gördün mü? 4 saat geçiyor. Ne kadar su dolduruyor? 120 litre. O zaman lütfen unutma. Demek ki biz 4 saatte 120 litre su dolduruyoruz. Peki sonra ne oluyor? Depoda 490 litre suyumuz var. Bir şekilde boşalıyor, bir şekilde doluyor. 4 saatin sonunda baktığında depoda ne kadar su kalıyor? 330 litre. O zaman şimdi 490 litre vardı. 120 litre ben ekledim. Biraz da boşalttım ve depoda 330 litre su kaldı. O zaman 490, 590, 610 eksi x eşittir 330 oldu. Hadi 610'dan da 330'u çıkartalım. 0, 280 kaldı. Demek ki aradığımız x değerimiz 280'miş. Yani bunun Türkçe meali ne? Demek ki 4 saatin içerisinde 280 litre su boşaltıyormuş. Demek ki 1 saatin içerisinde 4'e bölersen 70 litre su boşalttığını anlarsın. Peki sende 490 litre yok muydu? O zaman tersten gidip bu sefer 490 litre suyu ne kadar sürede boşaltır diye sorarsın. Bak bu bunun 7 katı. Demek ki bu da bunun 7 katı olacağından dolayı demek ki 7 saat senin aradığın cevap olmalıdır. Yani B seçeneği aradığımız doğru cevap olmalıdır diye söylersin.